Katılan olur olmaz. Avrupa'nın en büyük ikinci fuarı olan İstanbul Uluslararası Seramik Banyo Fuarı birbirinden farklı ürünlerle misafirlerine sunmuş.
UNICERA dünyanın en büyük ihtisas fuarlarından bir tanesi. Halkımızı da mutlaka bu fuara bekliyoruz.
UNICERA 2021 fuarı CNR'de ziyaretçilerine kapılarını açtı.
Özellikle dekorasyona yönelik yeni evli çiftlerimizi ve tadilatı düşünen evinde yenilemeyi düşünen bütün vatandaşlarımızı fuarda ağırlamaktan büyük onur duyacağız.
Türkiye'nin en büyük seramik ve banyo mutfak fuarı UNICERA Yeşilköy CNR'de misafirlerini ağırladı.
Buradaki ürünlerde bir otomobil parasına da ürün var. Bir motosiklet parasına da ürün var.
Fuara TİMDER, Türkiye Seramik Federasyonu, Ticaret Bakanlığı, KOSGEB'de destek verdi.
Amacımız bu fuarın tabii ki bölgesel olarak lider fuar olması. Bölgenin bütün ülkelerini 2 saat, 3 saat uçuşla ulaşabileceğimiz ülkelerin hepsini buraya çekebilmek.
Birbirinden iddialı ürünlerin sergilendiği fuar dünyanın dört bir yanından ilgiyle karşılandı. Törene katılanlar arasında Zeynep Bodur Okyay, TİMDER Başkanı Kemal Yıldırım ve seramik sektörünün duayen isimleri vardı.